Kardeşim Hüsnü. Be mübarek çocuk, seni gücün evlendirdik. 6 ay sonra çıkan gelinden bana biz boşanıyoruz. Olacak iş mi be bu?
Belliydi ablam, belliydi.
Hüsnü'ye dedim ki Hüsnü'cüğüm bak.
Bir misafirim gelir.
Ben anlayışsız bir gelin değilim.
O yüzü gözü beş karış yahu.
6 aydır kaynanamda yaşıyorum ben ya.
Kahveleri yapanlardır içeride. Gelen Gül. 3 tane kahve yapsana.
Gülen Gül der bizim ayrı evimiz olmayacak mı?
Ne? Beni görürsünüz ya beni. Ben 20 sene 30 sene kaldım kaynanamla. Ama bu şimdikiler yok gelemezler sıkıya canım.
Biz ayrı eve çıkmayacak mıyız?
Evet.
Ne diyeyim kendine?
Ne dedin?
Vallahi dedim elimden geleni yapacağım.
E? Elinden gelen ananla yaşamasıdır.
Bir sade, bir orta, bir şekerli, bir az şekerli. 4 tane kahve yap bize.
Ya belki kendine göre haklıdır ama
Ya benim adım Gülen Gül.
Seven Gül, 4 bardak limonata dök bize.
Bana gelen gül diyor.
Gelen Gül
Ertesi gün de giden gül diyor.
ve giden Gül. Ben sana ne dedim bugün? O kuzu bas bas bağırır yahu.
hayır bir sorunları da yoktu yani Gülen Gül'le annemin.
Gelinliğim neymiş atmışım kıyafetlerle de boyamış çıkartmış üstüne de.
Var ya burama geldi artık.
Sanki de şikar gelinliği vardı ha. Tül perdeyi kesti, göbeğini açtı da gelinlik yaptı da oturdu ağlar.
Geldi bağırır abi. Ben dedi usandım anamdan yaşamaktan artık.
Biz ne zaman ayrı eve çıkacağız Hüsnü?
Ablam, hiçbir insan tavuktan korkar mı yahu?
Tavukları koyunları yedirtiyor bana ya.
Altı üstü dedim yine yemle bana tavukları yahu. Aa, aa, yapar. Her sabah 3 tane yumurta yer, poşe yumurta iyidir.
Hayır, sen ne dedin?
Hayatı bu kadar takma. Her şey gelir geçer, her şey boş.
Her şey boş mu Hüsnü?
Her şey boş demiş kıza bu hayatta.
Bu kadar bu hayatı büyütme gözünde ya. Her şey boş.
Bunları demiş düşünüp de maraz etme demiş.
Puh, onun kalıbına. Yazıklar olsun ona.
Ben de dayanamadım, yüzüğü fırlattım kafasına anne.
Aa, anasının yanında hizmetçi tuttu sanki kızım ya.
Vallahi billahi bilin ne söyleyeyim sana. Bugünden ayrılsa yarına ikinci gün olur.
Ben anladım ki abi evlilikte eşine ilk aklına geleni asla söylemeyeceksin.
Yüzüğü de fırlatıp atmışsın. Alı yüzüğü kızım. Bozdururuz burada.
Sen sever misin ya bu kızı?
Olur mu abi? Severim tabii. Abi dedim boşta bulundum ne yapayım?
Aslında boşta bulunmadın. Orada bulunsaydın bunlar zaten başına gelmeyecekti.
Nasıl yani be abi?
Çıktık gittik Boş Samson'a. Yenikent Bulvarı'nda. Bir de mağazayı yeniden dekore etmişler ama gör o mağazanın içini. Son model beyaz eşyalar, en yeni teknolojik ürünler, plus plus'lar. Hem ceryan da çekmez. Üstelik Boş'ta çeyiz kampanyası da var şimdi. Şimdi dedim Hüsnücüğüm, arayacaksın eşini ve diyeceksin ki canım.
Ben sana her şey boş dedim ama Ne demek istediğimi anlamadın. Her şeyi boştan aldım ya. Sen yanlış anladın.
İnanır mı ya dedi Hüsnü gıtcağız. Dedim görsün eşyaları bakayım inanır mı inanmam mı?
Meğer kıyamam, boştan almış çocuk ya, kıyamam.
Ablam tabii ben durur muyum?
Anam mutlu, manayla onunkular da eskimiş, onları da değiştiriyorum.
Duyuncam Boş'ta şu kampanya vardır. Dedim ben de gideyim. Boş Samson. Aman ablacığım o dükkanı göresin. Ne arasan var. Ne arasan.
Yeni gelin mutlu, tüm ev eşyası alındı boştan. Anam mutlu, manayla onunkular da eskimiş, onları da değiştiriyorum. Kardeşim mutlu, yuvası yıkılmadı. E ben mutluyum çünkü ailem mutlu. İyi ki boş var.
En sonunda ablacığım her şey tatlıya bağlandı. Aynı dünürü gör gene. Nasıl döndü?
Yo Gülen Gül, benim damadım bir tane. Hiç laf kondurmam.
Boş Samson.
Yeni Kent Bulvarı'nda.